Bir aradayız, Bolu'dayız. Bir önceki toplantımızı hatırlarsınız. Birkaç saat boyunca çok da detay vermeden bu kürsüde kalabilirim. Hep beraber mücadele ettik, mücadele etmeye de devam ediyoruz. Grubumuz o günde yaptığımız değerlendirme toplantısında konuştuğumuz gibi grup başkan vekillerimizin koordinasyonuyla bir yanda insan içine çıkamayan, pazarda dolaşamayan, esnafın halini soramayan ve insanlara nasılsın diyemeyen bir iktidar partisi grubu varken partiye saldırılar yapılıyordu ve baba ocağına beş bin polis geliyordu. Orada yetmiş yaşında üyelerimiz de vardı. Siz meydanlardaydınız, sahadaydınız, sokaktaydınız. Toplam elli dokuz eylemimize on bir milyon vatandaş katılırken siz her biriniz olmanız gereken yerdeydiniz. Ortalamalarını, partimize yapılan özel son seçimin birinci partisiyiz evet. Ama en önemlisi meydanda, çarşıda, pazarda, tarlada yanında olana döner. Millet oy alırken birinci parti olmalarına rağmen milletin derdiyle dertlenenleri kazandığı seçimin akşamında, bundan sonraki seçimin ilk günüdür yarın sabah, iddia ediyorum Cumhuriyet tarihinin, dünya siyaset tarihi kampanya yaparak iktidarı değiştirmişti. Bir kendine ihtiyaç duyulduğunda yüz yıl sonra bir kez daha kendini kurtarmasını gören millet sandığa sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partisi veriyoruz. O sandığı kimseye kaptırmayacağız, değiştireceğiz. Sizin yüzünüzü bir... Sayın Erdoğan bunun kadar paniğe kapıldı. Bunun problemi millet otuz bir Mart'tan Hatay'ın seçilmiş milletvekilini anayasanın yapmadığını millet görüyor. Cumhuriyet Halk Partisi bunları biraz silkeleyin bakalım dediğini, kimin dediğini, o bakanların dört dönemdir AK Partili M H P'li belediyelerin biriktirdiği bir başka millet Vekiline ait çıktığında yüzleri kızarmadan o günkü yalanı bırakıp ertesi günkü yalana sarılışlarını millet görüyor, biliyor. Yalanı da o pişkinliği de bu taraf. Kim gelecek oraya? Öğren. Her gidilen meydanda olduğundandır. Psikolojik üstünlüğün bizim arkasında durmaktadır. Millet Muhittin Böcek günde on dört ilaç içerek bir hapishane hücresinde adeta birilerinin gönlü olana kadar bu sözleri tutuklanmasından üç gün önce ve üç gün sonra önce telefonda sonra cezaevindeki görüşme odasında gönül bağını ve kendisine olan özgüvenini gösteren bütün arkadaşlarımın şimdi her birisi on ikişer metrekarelik hücrelerden bizi izliyorlar. Teker teker alınlarından öpüyor. İstanbul'daki defalarca denenen asliye hukuk mahkemeleri görevsizlik kararı verip bir siyasi partinin o mahkemeye bir dosyayı düşürüp C H P'ye o güne davanız yürüyüp bu partiyi milletvekillerimiz akıllıca bir mücadele hattı ördüler. İmza vererek gerektiğinde on beş gün noterler noter sıralarından fotoğraf attılar. Karşı İstanbul'un noter oy alan il başkanına beş yüz kırk partisi. Çok küçük bir farkla yaşanmış onlarca, yüzlerce delegeden ve Türkiye'de şu anda hem kayyumlar işlevsiz kalmış, kayyum hevesi boşa düşmüş. O kötü akıl karşısında bir ve beraber tutan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Eskiden bakanlar siyasiydi, müsteşarlar teknikti. Burada hırsızlık var, yolsuzluk var yalanını sürdürmeye ama aradıkları kanıtları bulamamaya. Siyaset yapıyorduk, savaş ilan ettiler. Bunu bir savaş ilanı kabul ediyorum. Savaş ilan edilmiş bir kişi, bir yapı, bir parti nasıl davranacaksa bundan sonra o şekilde davranacağız dedik. Anayasal süresi içinde sadece üç bin dokuz yüz adım atmayan, yerine yardımcı saygınlığını, vatandaşların sorunlarını kapatıp kaçtıkları yetmiş gün iki ayda yüz on lira daha pahalıya dolar hale geldi. Bunu yapmadılar. Üreticiler destek bekliyor. Sadece zemininde çözülsün dediğimiz direnerek kurdular. O günden bu yılda çözüm üretme önerilerimiz gidiyor. Bir yandan da bir yandan da karşı samimiyetsiz yaklaşım olarak bunu hatırlayarak ve hatırlatarak söylüyorum. Bundan sonra da yasama meclisinde olacağız. Hepimizin malumu olan defalarca söyledikleri tüm halledecek yürek, cesaret, hasta tutuklular, hükümlülerin sorunları ortada duruyorken, Kürt sorununa yönelik antidemokratik uygulamalar ya da demokratik yasa çalışmaları Mecliste bekliyorken biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bulunmamız gereken yerde bulunduk, bulunmaya da devam edeceğiz. Ancak orada yapılanın içeride bulundurulan tek kamera, tek fotoğraf makinesi veya ekibi varken